Günaydın arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün günlerden pazar ve şu an saat e, sabahın yedisi. Ben çok erken uyandım. Hatta altı bile olmamıştı. E, birden uykum bozuldu ve uyandım. Aslında spor yapmak için uyandım ama üşendim. Yani ne olacak, bir an önce acilen spora başlamam gerekiyor. Neyse, ben de fırsat bu fırsat değerlendireyim, bari bakım yapayım dedim. Çünkü karşıya geçeceğim. Bir önceki videomda söylemiştim. Şimdi hemen maske yapayım. Şunu alacağım. Ve de şu maskeyi yapacağım. Şimdi öncelikle şunu süreceğim. Daha sonrasında üstüne de bunu süreceğim. Hemen başlayalım o halde.
No more time. Can we make a move? Overthinking you and I. What do we have to lose? 'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do. If you
Ve işte bu kadar. Bu fırçayla maske sürmek çok kolay. Ben ilk çıktığında almıştım. Biraz daha pahalı almıştım ama şu an çok uygun fiyatları, yedi sekiz T L gibi bir fiyatları var. Ve, ve maskenin hiç ziyanı olmuyor. Tamamen şu şekilde bakın. Tamamen yedirmiş oluyorsunuz. Ben şimdi maskemi bekletirken yirmi dakika falan beklenecek çünkü. E, o arada ben bugün matcha latte içeyim. Bayağıdır içmiyorum. Canım çekiyor. E, size de göstermek istedim. O yüzden özellikle çekmek istedim onu da. Şu an e, sabah sabah edit işleriyle de uğraştım. Son kez videomu yüklemesi kalmıştı. Onu da yükledim. Bugün saat altıda video yayında. E, izlemeyi unutmayın. Umarım beğenirsiniz. Bu şekilde şimdi hemen şu makineyi boşaltmam gerekiyor. Sonrasında şurayı bir toparlamam gerekiyor. Ve matcha latte yapacağım. Ama öncelikle diyorum ki matcha latte yapayım. Bir kendime geleyim. Daha sonra buraları toparlayayım. Zaten sonrasında hemen kahvaltı kısmına geçeceğim. Çünkü e, hızlı bir şekilde kahvaltı yapıp evden çıkmamız gerekiyor. Karşıya gideceğiz. Dediğim gibi önceki videomda zaten söylemiştim. Annemlere gideceğiz. Bundan dolayı biraz daha erken çıkmamız gerekiyor.
'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do. If you gave me one more sign, I could find a way to break through, a way to break through. Ooh, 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 a way to break through. Ooh, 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 ooh.
Matcha'yı erittim iyice şu şekilde bakın. Şimdi bu biraz beklesin burada. Ben şu sütümü köpürteceğim hemen.
Find a way to break through, a way to break through.
Bayağı köpürdü görünüyor. Şimdi de hemen koyalım. French press'te köpürtmek her zaman daha iyi olmuştur. Şöyle bakın. Köpüğü şimdi daha iyi belli oluyor. Bakın matcha latte bu şekilde. Ee, bunu herkes sevmiyor. Çünkü e, tadının biraz kınaya benzediğini söylüyor. Ben de ilk içtiğimde o, o şekildeydim. Bunu sevmiyorsanız içine biraz daha bal da koyabilirsiniz. Bu şekilde tatlandırabilirsiniz. Ben e, sütle sevdim. Soğuk olarak da tadı çok güzel oluyor. Yani soğuk da deneyebilirsiniz, buzlu falan ama ben sıcak içecek sevdiğimden dolayı e, sıcak içmeyi tercih ediyorum ve gerçekten tadı çok güzel ve görüntüsü de çok hoş değil mi? Ben seviyorum. Hem sağlık açısından da çok yararlı. E, yani bir şans verin derim.
'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do. If you gave me one more sign, I could find a way to break through, a way to break through. Ooh, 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 a way to break through. Ooh, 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 a way to break through.
Şimdi gittim diğer maskeyi de sürdüm. Çünkü baktım saat geçiyor, yani yarım saat falan olmuş. Asitli olduğundan dolayı da yüzümde çok bırakmak istemedim. O yüzden gittim hemen onu yıkadım. Sonra üstüne de bunu sürdüm. Bu da yumurta maskesi. Gözenek olarak, gözenek maskesi olarak daha doğrusu. Ve Korelilerin bir maskesi. Ben çok memnunum. Uzun zamandır da kullanıyorum ve çok uzun süre gidiyor. Yani fiyatı bir tık pahalı olabilir ama e, bayağı uzun süre kullanabiliyorsunuz. Ben düzenli olarak neredeyse her hafta bu maskeyi yapıyorum ve gözeneklerim hiç yok diyebilirim. E, ben çok memnunum bundan. E, zaten kullandığım her şeyin linkini de aşağıda yorum aşağıda bırakırım linkini. Oradan da bakabilirsiniz. Şimdi ben e, bu maskeyi de yarım saat falan bekleteceğim. O arada da şunu hemen içeyim. E, sonra kahvaltı hazırlıklarına başlayacağım.
Bana ortak birileri var yani, bir türlü baş edemiyorum. Saçlarımı şimdi yaptım. E, yüzüm de tertemiz oldu. Şuramda bir tane uçuk çıkmış yara olmuş ama olsun. E, dediğim gibi yüzüm şu an yumuşacık. Bütün kremlerimi sürdüm. Şu serumumu kullandım. Şu serumu kullandım. Bu çok iyi geliyor. E, bayağı sevdim ben onu. Şimdi hızlı bir şekilde makyajımı yapacağım. O kısmı size göstermeyeceğim. Son halini size göstereceğim. Makyajım son hali bu şekilde. Biraz daha ağır yaptım normal makyajlara göre ama çok hoşuma gitti bu makyaj. Şimdi sadece sabitleyeceğim. Ve son hali bu. Kahvaltı hazırlamaya gidiyorum. Kahvaltıda görüşüyoruz. Çayı da koydum. Kahvaltı hazırlamaya başlıyorum. Ben kahvaltı hazırlarken siz de beni hızlandırılmış şekilde izlersiniz böyle. Şimdi
Pressure, no more time. Can we make a move? Overthinking, you and I. What do we have to lose? 'Cause I'm wasting all my time thinking of the things we could do. If you gave me one more sign, I could find a way to break through, a way to break through. Ooh, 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 a way to break through. Ooh, ooh, ooh.
Kahvaltı bu şekilde. Hazırladım hemen sofrayı. Ee, şimdi saat on. Hızlı bir şekilde yiyip çıkmamız gerekiyor. O yüzden bu kısmı çekmeyeceğim. Şu güzel kahvaltıyı hemen yiyip çıkacağım. Ee, hazırlanma kısmında da çekmeyeceğim. En son e, çıkmadan önce çekerim. Sonrasında yolda belki birkaç bir şey çekerim. Annemlerin evinde çeker miyim bilmiyorum ama çekmeye çalışırım. Yeni geldik. İnanılmaz derecede yorgunum. Daha saçımı bile toplayamadım. <coughs> Şu an hemen e, gelir gelmez bir çorba yapayım dedim. Çünkü bayağı üşüdük. Saat dokuz falan şu anda. Sarmam var. Bir de bir çorba. Analı kızlı bir çorba yaptım. Şu şekilde. Bunu yaptıktan sonra elimi yüzümü yıkayıp akşam yemeğini yiyeceğiz. E, bayağı acıktık çünkü. Öğlen yemeğini geç yemiştik ama yine de acıktık. Çok yoruldum. Aşırı yorucu bir gündü. Yani oradan çekemedim. Hiçbir şeyi çekemedim. Çünkü e, bayağı kalabalık geçti. Bundan dolayı çekemedim.
Bir de oralar çok soğuktu. Aşırı soğuktu. Yani burada hiç kar yok. Biz Anadolu yakasında oturuyoruz. Avrupa yakasına geçtik. Avrupa yakasında tamamen her yer kardı. Ve donduk resmen. Hiçbir şey yapamadık. Ben zaten üşümekten hiçbir şey yapamadım. Ee, o yüzden hiç çekemedim. Buradan devam edeceğim çekmeye. Selam arkadaşlar. Ben geldim. En son dün akşam görüşmüştük akşam yemeğinde. Yine bir akşam yemeğindeyiz. Ben dünkü yemeğimi çekememiştim ama bugün çekeceğim. Ee, daha doğrusu bugün fellahköftesi yapıyorum ve size de göstermek istedim. İlk defa yapıyorum. Birlikte yaparız diye düşündüm. Ama çok hızlı bir şekilde yapmam gerekiyor. Malzemeleri hızlı bir şekilde size göstereyim. Çünkü e, saat yediyi geçiyor. Hatta saat sekiz şu anda. Osman gelmek üzere. Malzemelerimiz şu şekilde: kimyon, tuz, un, bir adet yumurtamız, biber ve domates salçası karışık, irmik. Burada da iki su bardağı kadar e, bulgur var. Hemen yapıyorum. Buraları hızlandıracağım. Fellah yapıyordum. Şu şekilde oldu. Görüntüsü bence çok güzel oldu. Tadı da çok güzel oldu. Ee, ilk defa denememe rağmen harika oldu. Ayrıca şu şekilde e, dondurucu için de yaptım. İki paket. Bunları dondurucuya atacağım. Ee, daha sonra kullanmak için bilerek fazla yapmıştım zaten. Bu şekilde çok pratik oluyor. Çalıştığımdan dolayı çok fazla yemek yapamıyorum ben. Ee, bu benim için daha pratik oluyor. E, bu kilitli poşetleri de Ikea'dan alıyorum. Ikea'nın kilitli poşetlerini çok seviyorum gerçekten. Çünkü e, çift kilit olduğundan dolayı şu şekilde hiç hava almıyor hiçbir şekilde. Yani bunları tercih edebilirsiniz. Ikea'ya gittiğinizde her zaman alıyorum. Bir de Ikea'nın Şunları çok seviyorum. Bunlara da clips diyorlar sanırım. Tam olarak bilmiyorum. Şöyle yarım kalan paketleri bununla clips diyorum. Hemen hiç hava almıyor. Şöyle şimdi e, yemeğimizi yedik. Bu kadar kaldı. Çayın yanına da bir şeyler hazırladım. Böyle e, mısır patlattım. Böyle minicik çikolatalar koydum. Şunları çok seviyorum. Ama bugün yemeyeceğim. Kendim için onları yememek için şunu hazırladım. Bir tane züber ve hurma. Bir de cips hazırladım. E, şimdi çay içmeye gidiyoruz. Çaydan sonra da ütü yapacağım. Şu an saat on bir ve ben yine ütü yapacağım. Şunlar var. Ütü yapılacak. Çok üşeniyorum ama e, yarına yetiştirmem gerekiyor. O yüzden şunun yatışını göstereceğim size. Tipini yerim senin. Anne. Anne. Tipini yerim senin. Ne kadar güzel çocuğum. Şimdi hemen ütü yapmaya başlayayım o halde. Hızlı bir şekilde yapayım. Daha sonra uyuyacağım. Çünkü e, sabah erken kalkacağım. Osman erken gidiyor. altıda uyanmam gerekiyor. Sonunda iki tane gömlek şu. Bir tane süpürge, dört tane gömlek. Ütüledim. En çok zorlayan şu ve şu en üstteki gömlek gerçekten çok kötüydü. Yani bir türlü düzelmedi. Zaten şu şunlar için zeytin rahat bırakmadı. O yüzden dolayı zaten geç bitti. Bu şekilde videoyu burada kapatıyorum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Eğer hoşunuza gittiyse bana destek olmak için kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.